Karışan her şeyi dışarıya atık olarak yapar. Makinamız 6 aşamalıdır. İlk 3 aşamada suya karışan kötü koku, tat, lezzet veren bütün karışımlar sudan ayrıştırılır. 4. aşamada virüs dahil, bakteri dahil her şey sudan dışarıya atılır. Öyle bir teknolojisi var ki böbreğin idrar attığı gibi dışarıya atık olarak atar. Suda istenmeyen her şeyi. Ondan sonraki son iki aşamada suyun pH dengesini, içim lezzetini, aromatik değerini sağlayarak bizim içimimize sunar. Böyle bir makineye sahip olmak için tam 5 sebebimiz var. 1, 25 yıllık uzman bir ekibimiz. Bir kitapçığı dolduracak kadar referans kullanıcı listemiz. Yerli üretim, kolay parça ve filtre temini. Teknik servis ağı, evinizde, iş yerinizde keşif imkanı. Bugün gidip Fatsa'da herhangi bir AVM'de arıtma alıp evinize aldınız getirdiniz. Ondan sonra sucu arayacaksınız. Bunu taktır, tak, uğraş. Biz ne yapıyoruz? Evinize geliyoruz, keşfinizi yapıyoruz. Size şu makine uygun diyoruz. Bu eve göre bu makine diyoruz. Çünkü evin yaşayan insan sayısı önemli, basıncı önemli. Ben şimdi bu evin basıncını gördüm. Tam sınırda 4. Ne olabilir? Ya pompalı makine ya pompasız makine. Şu anda apartmanımız tam dolmuş değil. Yarın tam kapasiteyle çalıştığı zaman bu 4 3,5'a düşecek, 3'e düşecek. Bu makine 4 ile 7 arasında en ideal çalışır. 4 ile 7'yi nasıl sağlayacağız? İşte bunun için burada bir keşif yapması gerekir. Sizin uzmanlık alanınız değil, sizin anlamanız, bilmeniz gereken bir mevzu da değil bu. Siz bunu bilemeden gittiniz arıtma mı arıtma. Herhangi bir yerde aldınız getirdiniz. Menşei de belli. Waterbox değilse muhakkak Çin'dir. Israrla söylüyorum. Ya Waterbox ya Çin. Başka yok. Ya yerli Türk malı ya da Çin var Türkiye'de. Başka pazar yok. Ve onların hepsi merdiven altı imalatı. Bizimki fabrika. Bu farkı da fark etmemiz lazım. Affedersiniz. Tam menajerim Emine Güçsoy arıyor. <laughs> Şu anda. Herhalde görüyor beni uzaydan. Makinamızın nasıl çalıştığını anlattık. 6 aşamada dedik. İsterseniz suyun testlerine gireceğim ama suyun testlerine girmeden önce